E, bugünkü e, yani fotoğrafa baktığımızda aslında Türk siyasetinin çok da iç açıcı bir durumda olmadığı muhakkak. İşte bir tarafta AK Parti var, C H P var, e, M H P var, e, D E M var, e, Y D Refah var. E, Gelecek ve Deva'nın da milletvekilleri var ama seçimlerde e, toplumda bir karşılık bulamadılar. Yani bunun farklı sebepleri olabilir. Böyle bir tabloda e, yani önümüzdeki dönemde merkezin AK Parti var olduğu sürece merkezin sağında bir alternatif oluşum görüyor musunuz?
Valla ben şöyle diyeyim Mehmet Bey. Evet, Türkiye'de Cumhurbaşkanı hükümet sisteminin getirdiği ikili bir yapı var. Yani daha önce de vardı ikili yapı Türkiye'de ama yani Adalet Parti, Cumhuriyet Halk Partisi veya Demokrat Parti, Cumhuriyet Halk Partisi ellili yıllarda, altmışlı yıllarda Adalet Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi ayrımlarında aradan mesela Millet Partisi, Hürriyet Partisi birçok şey e, parlamenter sistemin dokusu içinde çıkabiliyordu. Hele yetmişli yıllarda Milli Selamet Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, daha sonra solda farklı partiler D S P ile C H P aynı anda bulunduğu dönemler oldu. Ama AK Parti tarihin en büyük fırsatını kaçırdı. AK Parti bir Kasım iki bin on beş seçimlerinden sonra Türkiye'de hakim parti kimliğiyle Türkiye'yi bir otuz kırk yıl daha yönetirdi. Açık ifade edeyim, yönetirdi. Hakim partiden kastettiğim ne?
Japonya'daki Demokrat Parti.
Japonya'daki gibi liberal demokratlar. Yani e, kendi...
Bizde o kadar uzarsa çok <laughs> şey
Yok, hayır hayır
İyi
sonuçları olabilir.
şöyle ama yok.
olur kötü.
Zaten bundan sonra uzaması mümkün değil. O nasıl olur? Birçok toplumun farklı kesimleri o parti içinde bir koalisyon oluşturursa, iki bin iki AK Partisi öyleydi. İçinde eski C H P'li de vardı, eski M H P'li de vardı, eski herkes vardı. Ama merkezinde otuz kırk yıl iktidardan dışlanmış muhafazakar bir elit vardı. Hepimizin içinde oldu. Sayın Erdoğan'ın da, Sayın Gül'ün de, hepimizin. Ve o elit aslında biz bizden önceki nesle borçluyuz. Ben o borçla yaşıyorum. Allah ödemeden gitmeyi nasip etmesin. Bizim babalarımız çok zor şartlarda kendileri okumadan bizi okuttular. Bütün o yatırımı AK Parti kullandı. Eğer o parti içi dengelerde bütün bu renkler korunabilseydi ve parti içi demokrasi olabilseydi ve parti bir kişiye endekslenmeseydi, bunlar o zamanki başbakan olarak ben kendimi de koyarak söylüyorum, şu anda AK Parti kendini yenileyerek yola devam edebilirdi ve başka bir çıkışa da ihtiyaç kalmazdı. Hmm. Ama AK Parti bunu yapmak yerine M H P ile kurduğu ittifak ki iki bin on sekizde Sayın Erdoğan'la yaptığım son görüşmede bunu defalarca uyardım. Yapmayın. M H P'nin de doğasını bozarsınız, AK Parti'nin de doğasını bozarsınız. Geçen gün TÜGVA'nın, TÜGVA mı, TÜRGEV'in mi gençleri Ayasofya'ya gitmişler, bozkurt işaretiyle.
Evet.
Ya, ya nereden bakarsanız bakın tuhaf. Nereden bakarsanız bakın tuhaf.
Ne oldu? Bir damara, hatta damar da demeyeyim. M H P'yi de kötülemek anlamında söyleyeyim. M H P'nin de doğası o vakte kadar M H P yolsuzluklara karşı bir dil kullanıyordu. M H P de şimdi yolsuzluklara ağzını açmıyor. Şimdi o çizgi maalesef sonra özellikle de İçişleri Bakanı, eski İçişleri Bakanı'nın kurduğu bir takım ilişkiler ağıyla ve Türkiye'de arka arkaya gelen infaz yasalarının getirdiği aflarla öylesine bir e, siyaset dışı paralel çeteler, mafyalar oluştu ki AK Parti ahlaki meşruiyetini de temsil kabiliyetini de kaybetti. Bunu bir kere tespit edelim. <clears throat> AK Parti'nin şu andaki bu kadar büyük gücü kullanıyor olması güçlü olmasından. Ben bir partinin varlığını siyaset bilimi açısından söylüyorum, İktidardayken varlığı varlığını sürdürmesine bağlı görmem. Mesela Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'de partidir. İnmiştir, çıkmıştır muhalefet, iktidar. Ama daha iktidarda iktidarı kaybedip tekrar iktidar olmadan bir parti rüştünü ispat etmiş sayılmaz. Şimdi <clears throat> AK Parti'nin böyle olmasını ben arzu ederdim, içindeydim de. Olmadığını görünce biz Gelecek Partisi'ni kurduk. Olmadığını olma ihtimali kal kalmayınca ve parti bir faniyle anılmaya, yani bu ben de olabilirdim, bir kişinin ömrüyle anılmaya başladığı zaman artık anonim kimliğini kaybeder. Biz ayrı bir parti kurduk. Zor şartlarda kurduk. Gönül isterdi ki tek bir mecra ile bu kurulabilsin. Çok çaba sarf ettim. Herkes benim hakkımda şunu der, herkes, herkesin görüşüne saygı duyarım. Ama yaptığım fedakarlıkları herkesin görmesi lazım. Ama olmadı. Olmuş olsaydı tablo bugün farklıydı. Olmuş olsaydı tek bir o günkü önemli isimler ki çoğu şu anda o zaman büyük çoğunluğu şeydeydi, açık söyleyeyim, Deva'daydı. Yani Beşir Atalay'dan Nihat Ergün'e, eski bakanların çoğu orada. Saygı da duyuyorum. Keşke birlikte olabilseydik. Ama onlar da siyasetten çekildi. Şimdi bütün o eski AK Parti birikiminin temsil eden tek bir mecra kurabilseydik ki hepsi karşıma geldiğinde benim bu konuda söylediğimi hatırlayacaklardır. Tablo bugün farklı olurdu Mehmet Bey.
Ben çok emin değilim. Sanki o da olsaydı AK Parti bu gücünü muhafaza ettiği sürece zor gibi gözüküyor.
Yok. Ha şimdi şöyle, gücünü muhafaza edemezdi. AK Parti gücünü muhafaza edemiyor. Matematiktir biraz da siyaset. bir Kasım seçimlerinde AK Parti'nin oyu kaçtı? yüzde kırk dokuz buçuk. Mayıs anketlerine bakın, iki bin on altı benim ayrıldığım dönemlerdeki anketlere bakın, AK Parti'nin yüzde elli dört buçuk civarındaydı. Çünkü ekonomi iyi gidiyor falan filan. Şimdi AK Parti'nin oyu kaç? yüzde otuz. Hatta aşağı doğru bir trend içinde. Nereye gitti bu yüzde yirmi?
Siz Türk siyasetini birçok kişinin analiz hatası statik yorumlaması. AK Parti iktidarını sürdürüyor diye güçlü. Yüzde bir buçukluk oy iki bin yirmi üç seçimlerinde farklı kaymış olsaydı bu tarafın yaptığı hatalar var, vahim hatalar, başka şeyler, psikolojik <clears throat> algılar. Farklı, bugün farklı şeyler konuşuyor olurduk. Öyle olması olsaydı diye demek için söylemiyorum. Olan da hayır vardır. Ben öyle bakarım. Şunu bunun için söylüyorum. Gelecek Partisi'nin iddiası bitmemiştir.
AK Parti'nin oyları e, nereye gitti?
Ben AK Parti'nin oyları, yani şu anda e, önemli bir kısmı seçime katılmamak şeklinde, yani bir protest olarak şey oldu son kaybettiği oylar. Diğer oyların bir kısmı M H P'ye kaydı.
M H P.
M H P'nin oyları, yani emme basma tulumba gibi tabiri caizse M H P İYİ Parti'ye kaydı.
Birbirlerine değil mi?
M H P'nin muhalif oyları, AK Parti'ye muhalif oyları İYİ Parti'ye gitti.
İYİ Parti, Zafer Partisi
AK Parti'nin oyları da M H P'ye gitti. Kaçanlar. Ee, böylece e, Türkiye'de M H P ve İYİ Parti'nin ortak potansiyeli yüzde on iki on üçlerden yüzde yirmilere doğru çıktı. Ortak potansiyel hala yüzde yirmi civarında. Yani milliyetçi oylar dediğimiz oylar. Böyle bir e, çok abnormal, istisnai ve ano, bir anomali doğdu Türk siyasetinde. Bu anomaliyi düzenlemek lazım. Ha bu anomali nasıl düzelir? Bu anomali gerçek anlamda bir alternatif oluştu. İki yolla düzelir bakın. C H P'yi kastet şey yapmıyorum. C H P kendi doğası içinde bence Kılıçdaroğlu'nda bazı hamleleriyle e, ulaşabileceği o ikili yapının, eskiden ikili yapılıyor Mehmet Bey, ikili bu kutuplaşmayı AK Parti kullanıyordu. Ve C H P'yi köşeye iterek kendi oyunu koruyordu. Şimdi ise C H P kullanıyor avantajı. O da AK Parti ve iktidara olan nefretin karşı bütün o şeyi oraya topluyor.
sözcüsü oluyor.
Yani kutuplaşma şu ana kadar AK Parti için çalışmıştı. Bence Tayyip Erdoğan akıllı bir şekilde bunu fark ettiği için normalleşmeyi başlattı. Hmm. Kutuplaşma bundan sonra C H P'ye yarar.
Ama
Normalleşmenin sebebi bu diyorsunuz.
Tabii.
hala C H P birinci parti şu anda.
Çok ilginç.
Tabii tabii işte kutup. Ama niye birinci parti? C H P'nin programını okuyup veya liderlerini çok başarılı gördükleri içinden değil.
Ama diğer partiler için de geçerli tabii.
Öyle aynı öyle tabii ama hayır, diğer partilerde yükselme olmadığı için söylüyorum. C H P nihayet güç mücadelesinde buradaki güçten mutlu olmayanlar burada gördüğü güce yöneldiler.
Hubbi Ali'den değil yani.
Ha bu, bu buradaki güce yöneldiler. Başka alternatif aramadılar. Bir alternatif oluşsaydı oraya yönelebilirlerdi.
Peki
Yoksa evet, burada iki yol var. Ya AK Parti kendini yenileyecek. Ümit var mı bu konuda? Çok zayıf görüyorum. Keşke olsa. Alkışlarım. Benim hiç kimseye garezim yok. Hiç kimseye öfkem yok. Ülke için gerekli bu. Ama bir soru sordular bana otuz bir Mart seçimlerinden sonra. Dediler ki e, AK Parti acaba Sayın Cumhurbaşkanı yeni bakan değişiklikleri yapar mı? Yapmak ister de yapamaz. Niye yapamaz? Türkiye'de bakan değişiklikleri beş bakanlık değişmeden altı bakanlık diyeyim.
Ama değişse bile zaten havuz başka bir şey.
İşte, işte oraya diyeceğim altı bakanlıktır. İçişleri, dışişleri, maliye, e, iç, e, şey adalet, e, savunma. Hadi buna milli eğitimi de ekleyelim.
Bu bakanları değiştirmeden bakanlık değişimi, şimdi Sağlık Bakanı değişti, Allah aşkına yaprak mı kıpırdadı? E, veya Çevre Şehircilik Bakanı. E bu bakanlıklarda da zaten Hakan Fidan'dan daha iyi bir isim mi bu? Havuzda bir isim mi var? Veya Ali Yerlikaya'dan veya Mehmet Şimşek'ten. Demeye çalıştığım şey şu. AK Parti o hakim eğer bir değişim gerçekten ta tepeden başlayarak bir değişim sürecinin içinde olsaydı bir ihtiyaç doğmazdı. Ama şu anda AK Parti ciddi bir kaht rical yaşıyor.